Selamlar, Galatasaray haberlerinden herkese merhaba. Biliyorsunuz Sergio Ramos transferi epeydir Galatasaray'ın gündeminde olan bir transferdi. Artık Galatasaray'ın bu transferde sona geldiğini söylemekte fayda var. Çünkü Sergio Ramos ilk maaş teklifi Galatasaray'a yıllık 8 milyon euro, imza parası 4 milyon euroydu arkadaşlar. Ancak Galatasaray'ın teklifi ise yıllık 5,5 milyon euro artı imza parasının 2,5 milyon euro olduğunu söyleyelim. Galatasaray bu teklifi revize etmedi arkadaşlar. Çünkü gerek duymadı. Sergio Ramos'a Los Angeles ekibi, MLS'ten Los Angeles ekibinin ilgisi vardı. Ancak Sergio Ramos eşinin de dediği gibi MLS veya Suudi Arabistan Ligi ekiplerine gitmeyeceğimizi tüm kamuoyuna bildirir şeklinde bir paylaşımı vardı zaten Twitter'da. Ancak Ramos'un dediğimiz gibi UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa Ligi'nde Avrupa'da devam ettiğini, devam etmek istemediğini biliyorduk. Ve Sergio Ramos artık Galatasaray'a yakın diyebiliyoruz. Çünkü Galatasaray ile anlaştığı haberleri çıktı. BBC ve Sky Sports haberleri üzerinden daha çok Fabrizio Romano dahi paylaştı zaten. İşte Galatasaray Sergio Ramos ile transfer noktasında bitme aşamasına geldiğini kendisi paylaştı. Ayrıca Hakim Ziyech'in yarın veya daha doğrusu bu akşam saatlerinde, bu gece saatlerinde 24 ila 1 arasında olmadı yarın büyük ihtimal İstanbul'da olmasını bekliyoruz Hakim Ziyech'in. Çünkü biliyorsunuz Galatasaray İngiltere'de sağlık kontrollerinden geçirmişti Hakim Ziyech'i. Herhangi bir sıkıntı çıkmadığını belirtelim arkadaşlar. Doktor Yener İnce'nin raporlarına göre herhangi bir sıkıntı olmadığını ve Hakim Ziyech'in en kısa sürede Galatasaray'a gelip imzasını atacağını söylemekte fayda var. Bunun yanı sıra Sergio Ramos'un da Galatasaray'a yakın olduğunu, en kısa sürede Galatasaray imzasını atacağını söylemekte fayda var arkadaşlar. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor haberleri için bizi takipte kalmayı, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel izlenmeler alıyoruz. Abonelerimizi bir an önce yükseltmemiz gerekiyor. Lütfen abone konusunda desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. En kısa sürede 1000 aboneye ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Tabii ki bunu sizin desteklerinizle yapacağız. Dediğimiz gibi konu başlığımız Sergio Ramos ve Hakim Ziyech'ti. Sergio Ramos'ta anlaşma tamam. Şu an Galatasaray'ın playoff turunu geçmesini bekliyor Sergio Ramos. Playoff turundan sonra UEFA Şampiyonlar Ligi gruplarına kalırsa Galatasaray büyük ölçüde oyuncuyu kadrosuna katacaktır arkadaşlar. Yani en geç 1 ila 2 haftaya Sergio Ramos'un Galatasaray'da olduğunu söylemekte fayda var. En geç 2 hafta arkadaşlar. 2 hafta içerisinde Sergio Ramos transferi netlik kazanacaktır. Bunun yanı sıra Hakim Ziyech konusuna geleceksek, Hakim Ziyech dediğimiz gibi en geç yarın İstanbul'da olmasını bekliyoruz. Hakim Ziyech'in Galatasaray'a imzasını atacak arkadaşlar. 3 yıllık bir kontrat konuşuluyor. 3 yılın dışında imza parası verilmeyecek. Herhangi Chelsea'ye de bir bonservis bedeli ödenmeyecek. Çünkü Chelsea'nin elden çıkarmak istediği bir oyuncuydu bedelsiz olarak. Bunun yanı sıra yıllık 4,5 milyon euro alacağı konuşuluyor arkadaşlar. Yıllık maaş miktarında kesin ve net arkadaşlar. Bu net bir şekilde yorumcular da tarafından da söylenen bir maaş arkadaşlar. Yıllık 4,5 milyon euro kesinlikle oyuncunun maaşı olacak diye düşünüyoruz. Bunun yanı sıra arkadaşlar pek de aktarılacak bir bilgi yok. Henüz Galatasaray'da aktif bir transfer haberi yok. Guendouzi ismi konuşuluyor. Bunu da YouTube kanalımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Detaylı bir video çektik Guendouzi hakkında. O videoyu izleyerekten Guendouzi'nin gelip gelmeyeceğine dair net bir bilgiye kavuşabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadardı. Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor haberleri için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Fenerbahçe haberlerine değindik. Fenerbahçe'de David De Gea transferi son aşamasına yürütülüyor şu an. David De Gea artık Fenerbahçe'ye yakın diyebiliriz. Onun da videosunu kanalımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.